Değerli belediye başkanlarımız, hemşeri derneklerinin çok kıymetli başkan ve temsilcileri, Türkiye'nin mozaiği olan çok değerli Sakaryalı hemşerilerimiz, bugün Hemşeri Dernekleri Buluşması adıyla düzenlenen iftar sofrasında siz Sakaryalı hemşerilerimizle beraber olmaktan büyük bir mutluluk ve onur duyuyorum. Evet, önümüzde bir seçim var. Önemli bir seçim. Geçtiğimiz seçimler de önemliydi. Her seçim önemlidir. Halkın iradesinin yansıması bakımından önemlidir seçim. Milletimiz devleti ve milleti kim yönetecek, kim hizmet edecek onu belirliyor. Hür iradesiyle. Yurt dışındaki vatandaşlarımız da artık Türkiye'deki Türkiye'deki yönetime, yani seçim yoluyla kimin yöneteceğine katkı sağlıyor. Doğrudan etkisi var. Ve New York bölgesinde, New Jersey bölgesinde dolaştım. Oradaki vatandaşlarımız bizden çok daha heyecanlı Türkiye'deki seçimle ilgili. Çünkü son yirmi yıldır Türkiye'nin geldiği noktayı en iyi onlar kıyaslıyor. Biz bazen içinde yaşadığımız için göremiyoruz bunu ve bazen de görmek istemiyoruz. Daha doğrusu görmek istemeyenler de var. Ama yurt dışında seven sevmeyen herkes son yirmi yılda Türkiye'nin nereden nereye geldiğini çok iyi görüyor. O yüzden çok heyecanlılar. Ve Türkiye'nin itibarının nasıl arttığını o ülkede yaşayan vatandaşlarımız çok daha iyi görüyor. Önümüzdeki seçim Türkiye için bir dönüm noktasıdır. Türkiye son yirmi yıldır kazanımlarıyla Atatürk'ün hedef gösterdiği muasır medeniyetler seviyesine ve üstüne çıkmak için önemli bir mesafe kat etmiştir. Yine Levent Bey söyledi, bugün Türkiye sadece bölgesel bir güç değildir, küresel bir aktördür. Ve dünyanın neresinde nasıl bir mesele, mesele varsa mutlaka ve mutlaka Türkiye orada var. İnsani yardımlarıyla var. İşte yaşadığımız depremde bir dayanışma diplomasisi diyoruz. doksan ülkeden on bir bin üç yüz yirmi arama kurtarma ekibi geldi Türkiye'ye. G yirmi için Yeni Delhi'deydim. Üç gün sonra Doha'da en az gelişmiş ülkeler toplantısına katıldım. Dünyanın en zengin ülkeleri de en fakir ülkeleri de Türkiye ile dayanışma için birbiriyle yarışıyorlar. Elbette depremin büyüklüğünün bunda etkisi var. Ama esas Türkiye'nin yıllardır nerede bir mazlum varsa, nerede bir afet olduysa onların yardımına koşan ilk ülke olmasıdır.
İnsani yardımlarda milli gelire göre dünyada birinciyiz. Ama insani yardım yetmez. Kalkınma yardımlarında da milli gelire göre dünyada ilk üç ülke arasındayız biz. İşte bunun karşılığını görüyoruz. Türkiye nerede bir sorun varsa o sorunun çözümü için gece gündüz çalışan bir ülke. İşte soruyorum size. Şu Ukrayna Savaşı'nda barış için gerçek anlamda çaba sarf eden ülke hangisi? Türkiye'den başka bir ülke var mı? Herkesin kendi ajandası var. Bugün Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin hayatımın en büyük başarısı dediği olay nedir? İstanbul Tahıl Antlaşması'dır. Peki Genel Sekreter çok iyi bir insan, dostumuz. Birleşmiş Milletler dünyanın çatı kuruluşu. Birleşmiş Milletler ve Genel Sekreter Türkiye olmasaydı, Recep Tayyip Erdoğan olmasaydı bu anlaşmayı imzalayabilir miydi? Bunun sebebi ne peki? Niye bu kadar bizden daha güçlü ülkeler var, yapamadı, biz yapıyoruz? Bu bir güven meselesidir. İstikrar meselesidir. Saygı meselesidir. O yüzden biz girişimci ve insani dış politika izlemek zorundayız. Bunları çözmek için çaba sarf etmek zorundayız. Ama bu krizlerle beraber ortaya çıkan fırsatlar var. Bu fırsatları da başta milletimizin çıkarı olmak üzere ülkemizin ve bölgemizin çıkarı için çok iyi kullanmamız lazım. İşte enerji krizi maalesef bir yansıması. Şimdi şu anda enerji kaynakları inşallah Sakarya Havzası şeyinden, parselinden gelecek doğalgazla bağlanacak. Yakında sisteme girecek ama bu daha başlangıç. Ama halen ithal ediyoruz. Enerjinin ihtiyaç duyduğu enerjinin yüzde seksenini, yüzde doksanını ithal eden bir ülke olarak nasıl oluyor da enerjide en önemli bir aktör oluyoruz? Enerji krizini en azaltan bir ülke oluyoruz. Tıpkı Tahıl Antlaşması'yla dünyadaki gıda krizinin çözümü ve dünyadaki her bir hanenin rahatlamasına sebep olduysak enerjide de böyleyiz. Türkiye'nin ikinci yüzyılını, ikinci asrını, Türkiye yüzyılı, Türk yüzyılı, Türk dünyası yüzyılı yapmamız lazım. İşte Cumhurbaşkanımız bir vizyon ortaya koydu. Bu vizyon sadece AK Parti'nin vizyonu değil. Bu vizyon Cumhur İttifakı'nın vizyonudur. Şimdi yüzde seksenini kendimiz üretiyoruz. İyi ki üretiyoruz. Bağımlılığımız azaldı. Bağımlılığın azalması ne demek? Bağımsız bir devlet ve millet demek. Bunların hepsi bir vizyon, bir inanmışlık, bir adanmışlık ve gece gündüz çalışmayla olur.
Türkiye'nin ikinci asrının Türkiye yüzyılı olabilmesi için çok çalışmamız lazım. O yüzden Cumhur İttifakı giderek güçleniyor. Yedili masalardan Türkiye'ye bir şey gelmez, hayır gelmez. Niyetleri diyelim ki tamamen iyi. Türkiye'yi eski koalisyon günlerine götürmek, Türkiye'ye kaos getirmek demek. Hepimizin geçmişte AK Parti kurulmadan önce oy verdiği, çalıştığı, üye olduğu partiler oldu, hükümetler de kuruldu, iyisi vardı, kötüsü vardı. Ama sistemin kendisi yanlış. Ankara'da gelen konuklarıma gösteriyorum Dışişleri Bakanlarımızın fotoğraflarını, Osmanlı'dan başlıyoruz. Bu arada Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutluyoruz. Ama Hariciye Teşkilatımızın temellerinin atılmasının, Reis-ül Küttaplığın kurulmasının beş yüzüncü yılını kutluyoruz. Gururla gösteriyorum ecdadımızın fotoğraflarını. Ama o koalisyonun olduğu yıllara gelince bakıyorlar şimdi üç ay diyor. Ya niye üç ay? Bakıyor dört ay. Niye dört ay? Altı ay, bir sene yapana uzun yapmış diyoruz. Niye? Bu adamlar kötü değil ki bu eski bakanlarımız. Hepsi de birbirinden kıymetliydi ama sistem, koalisyonlar siyasi krizlerle sonuçlanan, ekonomik krizlerle sonuçlanan kriz, e, koalisyonlar. Türkiye'nin o günlere dönme lüksü yok. Bugün Avrupa'da herkes diyor ki bak Fransa beş yılda bir seçim diyor, yarı başkanlık sistemi var. Bugün en iyi ülkelerde bile bu sistem çalışmıyor. Benim bakanlık dönemimde bugün, bugüne kadar çalıştığım İtalyan Dışişleri Bakanı ya sekizinci oldu ya dokuzuncu oldu. Yani ortalama bir yıl ömrü. O insanlar da kötü insanlar değil. Hepsiyle de iyi çalıştı. Ama sistem, koalisyonlar, yani ne kadar iyi niyetli olursa olsunlar bu sistem çalışmaz. Ama iyi niyetinin olup olmadığını da sizler benden daha iyi biliyorsunuz. Nasıl oluyor da tüm terör örgütlerin hepsi aynı anda bu yedili masayı destekliyor? Bu da tesadüf olabilir. Şimdi terör örgütü diyor ki bize diyor bazı ülkeler rica etti diyor. Bu seçim döneminde yedili masaya zarar gelmesin diye terör saldırılarını durdurun dedi, o yüzden durdurduk diyor. Biz biliyoruz bu ülkeleri. Bu yedili masanın başından beri yedili olduğunu da biliyoruz. Her toplantıdan sonra ortaya çıkardıkları metini, metni bazı büyükelçilerine gösterip okuttuklarını da biliyoruz.
İçişleri Bakanımız da geçmişte açıkladı. Yani Türkiye'nin bu yedili masaya teslim edilmesi Türkiye'nin farklı güçlerin eline geçmesidir. Ne demek FETÖ'cüleri hapisten çıkaracağız, işlerine geri döndüreceğiz? Meclisi bombalayan, külliyeyi bombalayan, insanlarımızın üzerinden takma geçen bu teröristlerin tekrar onların eline tanklar, uçakları mı vereceğiz? Devletin her türlü gizli bilgilerini Dışişleri Bakanlığı'na sızdırılan FETÖ'cüler tarafından bu bilgilerin yurt dışına başkalarına verilen kişilerin tekrar Dışişleri Bakanlığı'na gelip Türk diplomasisini bunlara mı emanet edeceğiz? Ama bunların amacı bu. Kim yaptırıyor bunları? Yerel seçimler öncesinde de söyledim. Bunlar H D P demek P K K. Onlarla dedik işbirliği yapıyorlar ve belediye meclis üyelerinin içinde P K K'nın belirleyeceği adamlar oldu. Bir gün bir partinin milletvekilleri geldi, Sayın Bakan dedi. Yani siz dedi halkın nezdinde dedi, sizin söylediklerinize halk biraz itibar ediyor. Siz dedi bize terörist diyorsunuz, bu olmuyor dedi. Millet bizi sorguluyor dedi. Yok ben size terörist demiyorum dedi. H D P ve terör örgütüyle yerel seçimlerde ittifak yapıyorsunuz. Ben bunu söylüyorum. Yalan mı dedim? Yalan diyemediler. Yani sonuçta önümüzdeki seçim her bakımdan Türkiye için bir dönüm noktası olacak. Yani biz bunları söylüyoruz, seçimle ilgili bir korkumuz yok. Ama milletimizin de şeffaf bir şekilde kimin ne niyetle ne yapacağını bilmesi lazım. Biz ortaya vizyon koyuyoruz Cumhur İttifakı olarak. Peki bu yedili masanın ortaya bir vizyon koyduğunu gördünüz mü? Eski siyasetçiler gibi söz veriyorum, söz veriyorum, söz veriyorum. Bizim çocukluğumuzda öyle derdi. Ben yirmi yıldır siyaset yapıyorum. Yani bir defa, iki defa çok önemli bir noktada böyle olmuştur. Ama böyle söz veriyorum siyaseti yapmıyor. Neyi söz veriyorsun? Ne politikan var, ne vizyonun var, ülke için ne yapacaksın? Hep hesap soracağız, yıkacağız, yakacağız, durduracağız, satacağız. Başka bir şey duydunuz mu siz? Yani ülkenin ve milletin yararına ne varsa yıkacağız, yakacağız, durduracağız, hesap soracağız. Habire böyle tehdit. Kimden hesap soruyoruz? Ülkede yargı var, hukuk var. Herkes hukuk önünde eşittir. Hesap vermesi gereken kim varsa hesabında verir. Sen kime güvenerek tehdit ediyorsun bizi? Ağababalarına mı güvenerek tehdit ediyorsun? Senin ağababalarına karşı bu millet on beş Temmuz'da ne yaptığını gördün, bu milletin ne yaptığını gördün.
Sonuçta bundan bu memlekete bir faydası olmaz. Nefret üzerine, kin üzerine kurulmuş hiçbir ittifak, hiçbir inisiyatif, hiçbir adım neticeye götürmez. Kendilerini de götürmez, milletimizi de götürmez. Ama bizim vizyonumuz ortada. Ülkemiz için, milletimiz için çalışacağız. Soydaşlarımız, evladı Fatihanlar, burada Balkanlardan gelen arkadaşlarımız var. Yüz yıl Türkiye'yi, Türk milletini bekledi. Belki gücü yoktu Türkiye'nin o zaman. Ama şimdi gücü var. Asya Türkleri, Uygur Türkleri. Aynı şekilde dindaşlarımız Filistin'den tutun da tüm Müslümanlar, Arakan Müslümanlarına hepsine sahip çıkan ülke Türkiye. Hem de hiçbir çifte standarta girmeden, hiç kimseden korkmadan sahip çıkan ülke Türkiye. Bunların böyle bir derdi yok. Bugün dünyanın en büyük sorunlarından birisi İslam düşmanlığı, ırkçılık. Bununla, buna karşı da mücadeleyi yapan biziz. Neden Danimarka'da, diğer yerlerde bu sapkın insanlar Kur'an-ı Kerim'imize, Kur'an-ı Kerim'e, kutsal kitabımıza hakaret ederken bunu Türk Büyükelçiliğinin önünde yapıyorlar? Neden? Çünkü onlar da biliyor bu gerçeği. Hem Kur'an-ı Kerim'e hem de bayrağımıza, şanlı bayrağımıza aynı anda. Bunun bir sebebi var. Sonuçta değerli Sakaryalı hemşehrilerim, on dört Mayıs'ta inşallah bu iş bitecek. İlk turda Cumhurbaşkanımız sizlerin güçlü oylarıyla tekrar Cumhurbaşkanı olarak seçilecek. Cumhur İttifakı olarak biz ülkemizi, milletimizi kalkındırmak için var gücümüzle daha çalışacağız, daha çok çalışacağız ve Türk'ün, Türk dünyasının şahlanış dönemi, dönemi inşallah gerçek anlamda başlamış olacak. Beni bu akşam aranıza kabul ettiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Şimdiden Kadir Gecemizi ve Ramazan Bayramımızı da tebrik ediyorum. Sakarya'yı da özlemişiz. En kısa zamanda tekrar inşallah beraber oluruz. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Dışişleri Bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'na teşrifleri ve konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, AK Parti İl Başkanlığımızın düzenlediği iftar sofrasına teşrif ettiğiniz ve soframızı bereketlendirdiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Hayırlı ve bereketli Ramazanlar diliyoruz efendim.